Olacak iş değil. Bu evde bunca insanız, nasıl görmedik biz bu kızı? Mihri, yarın hemen havuzun kenarına korkuluk yapılsın.
Tabii efendim.
Emirhan Bey, bunu havuz başında buldum. Leyla düşürmüş.
Aa! Bu üzerindeki kıyafetler Azra'nın değil mi?
Bu kıyafetlerin senin üzerinde ne işi var?
Ben verdim. Yarın öğlene kadar izinlisin. Bir de burada ol. Geç kalma.
Nasıl yani, kovulmadım mı?
Kızımın hayatını kurtardın. Borçlu kalmaktan hoşlanmam. Taksi bekliyor. Gidebilirsin.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Bekle. Telefonunu vereyim.
Ay görülmüş şey değil vallahi. Resmen hizmetçiye Azra'nın kıyafetlerini vermiş. Hayır yani bir de cuk diye de üzerine olmuş.